Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü parçamız Toza Döndüm. Uzun sapta işleyeceğiz. Akordumu şuraya bırakıyorum. Hemen başlayalım. Es. Re, mi, re, do, do, si, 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 la, sol, la, si, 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 la, la, sol, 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 sol. Evet. Şimdi ilk kısmı solfej yapmadan alıyorum. Bir daha aldım. Es. Re, mi, re, do, do, si, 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 la, sol, la, si, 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 la, la, sol, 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 sol. Buradaki trilimizi gösteriyorum. Burada ne kullanıyorum? Burada si bemol kullanıyorum. Altında da si bemol iki kullanıyorum. Buradan parçada si bemol ikiye çarpma yapılıyor. Bu arada akordum da kayıttaki akortla uyumlu. Yani kayıttan dinleyerek çalabilirsiniz. Buradan si bemol duyuluyor. Arasında da si bemol iki duyuluyor. Buraya üst altınızı hiç bozmadan bu şekilde tril atmanız lazım. Sol, la, si, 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 la, la. Şimdi bunu anlatması çok zor oluyor. Çünkü süresinin ikisinin süresi aynı değil. Çok daha hızlı geliyor tril kısmı. Ben bir daha aldım. İki sefer bunu yapıyoruz. Şu trilden önce de sol, la, si şuradan alıyoruz. Tril şuradan başlıyor aslında. Si bemol ikiden başlıyor. Si bemol ikiden hemen si bemol'e dönüyor. Ondan sonra direkt tril geliyor. Yani trilimiz sol, la, si bemol iki, si bemol, si bemol, si, sonra si bemol ikiye buradan tril atıyoruz. Aslında yavaş iş oluyor. Çok hızlı geliyor ama.
Evet. Bunu iki sefer çaldıktan sonra şu kısım geliyor. Sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, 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 la, la, sol, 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 sol. Şimdi solfej yapmadan ne yaptım? Sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Burada da mi bemol kullandım. Sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Ondan sonra yine aynı. Do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, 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 la, si, la, sol, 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 sol. Ondan sonra şu kısım geliyor. Re, mi, fa, mi, mi, fa, fa, mi, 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 re, do, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, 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 la, si, la, sol, la, sol. Şimdi bu kısmı alalım. Girişte şu şekilde. Sol, fa, sol, fa, mi, mi. Burada da mi bemol yine. Sol, fa, sol, fa, mi, mi. üç, bir, üç, bir, bir, bir. Parmak numaraları. Sol, fa, sol, fa, mi, mi. Şimdi baştan sona nerelerde ne yaptım? Solfejini yapmadan gösteriyorum. Sonra da vuruşlarımı gösteriyorum. Sonra da part bir videomuz bitecek. Part ikiyi de videonun altına ekleyeceğim. Karışıklık olmayacak, merak etmeyin. Hepsinin linki altlarında olacak. Pardon. Bir tık yavaşını aldım.
Şimdi vuruşlarımı gösterip dersimi sonlandırıyorum. Bu şekilde üst altımı hiçbir şekilde bozmuyorum. Özellikle tril atarken üst altınızı bozarsanız atamazsınız. Üst alt, üst alt, üst alt, üst alt. Çok hızlı geliyor. Şu şekilde bir daha gösteriyorum. Bu şekilde geliyor. Part ikide linkleri aşağıda vereceğim. Videonun altına koyacağım linkini. Şimdiden çalışan herkese kolay gelsin.